Hepinize yeni bir P U B G Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte yine kaldığımız yerden solo rank'e devam ediyoruz. Ve içinizden en çok sorduğunuz soru ise şu: yeni sezon ne zaman, hangi gün, hangi saat gelecek? Yeni sezon salı günü sabah beşte gelecektir. Bunu buradan duyurusunu yapmak istedim. Yani salı günü sabah kalktığınızda kesin ve net bir şekilde yeni sezon gelmiş olacak, haberiniz olsun. Rank kasacak arkadaşlar kendilerini ona göre ayarlayabilir. Benim hedefim de ilk gün kendi hesabımı böyle birinciliğe bir deneyim diyorum da bilmiyorum, gece uyuyup kalmazsam denerim. İkinci günde yine kaldığım yerden hesap kasmaya devam etmeyi planlıyorum. Hesapları kasıp yine onları da Fatih yapıp sonra en son kendi hesabımı Fatih yapacağım. Zaten ben biliyorsunuz ki canlı yayında kasıyorum hesapları Fatih'e. Eğer ki izlemek istersen, yani canlı yayında ben nasıl Fatih oluyorum, sen nasıl olursun falan gibi düşüncelerim varsa canlı yayına gelerek canlı canlı bu sorularının cevaplarını alabilirsin. O yüzden aşağıdan bildirimleri açmayı unutma. Şöyle söyleyeyim, yayın saatlerinde e, hafta içi okul varsa sekizde açıyoruz, okul yoksa beşte yayın açıyoruz. Ona göre ayarlayabilirsin. Ayrıyetten ise Nimo T V'de her akşam saat altıda yayınımız oluyor. altıdan on bir on ikiye kadar hafta içi yayınlar oluyor. Hani gelmek istersen bekleriz. Hafta sonları ise mesela cumartesi günleri, örnek veriyorum, sen bu videoyu cumartesi izledin değil mi? Cumartesi günleri ise sabah on bir gibi başlıyorum. Akşama kadar canlı yayın. Akşama kadar. O yüzden hani yayın arıyorsan, izlemek istiyorsan gel, bekleriz diyorum. Ve gittiğimizde görüşürüz. Bu arada hala like atmıyorsan bir like'ını alırım. Teşekkürler. Ve abone olup bildirim açarak da bana destek olabilirsin. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Hadi görüşürüz. Ve yavaş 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 geldik diyeceğim. Bir dakika, o ne? Abi bu evi değiştirmişler. Bura böyle değildi. Ne? Hocam ben uçtuğum evi bilirim. Burası böyle değildi. Buraya ne yaptınız? Doğruyu söyleyin. Abi benim evime ne yaptınız ya? Canım evim, güzel evim. Vallahi evimi değiştirmişler. Ana. Hayır, acaba evin içinde özel bir şey falan mı çıkacak? Abi burası böyle değildi. Dur, en son lootlayacağım seni. Anlamadım ben. Oğlum benim evi değiştirmişler. Benim ev. Her zaman içine girdi. Loot yaptım, evi değiştirmişler. Ama neden? Oğlum niye böyle bir şey yaptınız ya? Benim tatlış koş yılanladığım ev. Bir de iki evi birleştirip kocaman ev dikmişler. Oğlum ne alaka? Valla bak ne alaka ya? Ya benim evimi niye bozuyorsunuz ya? Ya benim evimden ne istediniz abi? Bir gün gelip benim üç katlımı da kaldıracaklar diye bir tık korkuyorum. İnşallah öyle bir şeyler yapmazlar. Yani şu benim evimden ne istediniz ya? Yeni ev inşa etmişler buraya. Abi ne güzeldi. Ben buraya her seferinde uçarak geliyordum. Ne koydunuz buraya? İnşallah iyi bir loot koymuşlardır. Var mı bir şey? Güzel. M yedi buldum. O da güzel. Başka ne var abi? Başka bandaj, bandaj. Bu ne? Aç. Açmak için giriş kartı. Ben giriş kartını nereden bulacağım?
Giriş kartı bul. Giriş kartı. Hocam evin kapıya giriş kartı koymuşlar. Giriş kartını nereden bulacağım ben? Hocam burada sıkıntı var. Vallahi giriş kartı istiyor bu benden. Giriş kartı, giriş kartı aç. Açmak için giriş kartı gerekli. Bunun içinden ne çıkıyor onu da bilmiyorum ki. Giriş kartı isteyen oda var. O ne oğlum? Ben gidiyorum ya. Ben küstüm abi. Ben gidiyorum. Ben oynamıyorum. Abi şimdi benim anlamadığım, ben bu giriş kartını nereden bulacağım? Yani yeni bir şey ilk defa görüyorum. Giriş kartı daha güncelleme zaten Apple'a bugün geldi. Abi solo rankta attığım ikinci maç, bu eve daha yeni geliyorum. Evde bir tane kocaman ev var. Diyor burayı açmak istiyorsan anahtarı ver. Anahtar yok. Ben anahtarı nereden bulacağım şimdi? M dört. Hocam anahtar M dört olmuyor mu ya? M dört taksak falan oraya. Bak önü de uzun. Bence olabilir yani. Başarabiliriz bak. Kapıyı da kıramıyorum. Ben ne yapacağım oraya bilmiyorum ki. Ya kapı yapmışlar o kadar. Bizim marketi de Gatka'ya taşımışlar. O Gatka sıkıntı abi. Gatka'ya girilmez. Ben şu arabayı içeri bir cover'a koyayım da. E şu an ne yapacağım bilmiyorum abi. Burada bir tane ev var. Ama evin anahtarı yok. Yani koymamışlar. Yerine falan mı sakladınız? Buggy geliyor. Ne buggy'si oğlum bu? Oğlum adam bisikletle geziyormuş. Ben de diyorum bu neyin sesi? Dur bir dakika şu kapıyı bir kapatalım. Ya oğlum sen manyak mısın ya? Bir şeyin sesi geliyor böyle. Neyi diyorum? İlk defa duyuyorum bisikletin sesini de böyle yanından geçerken böyle bir şey olduğunu. Mermi de tutmuyor bisiklete. Nasıl bir bisiklet sürüşü bu ya? Oğlum sen manyak mısın? Vallahi manyak ya. Korktum da. Böyle bisiklet mi sürülür çocuğum?
Şey gibi. Ses var abi. Görüntü yok. Ben bisiklet sürmem bu arada. Bir denedim bugün. Yavaş gidiyor zaten. Diyorum bir şeyin sesi geçiyor. Neyi bu? Adam da M iki yüzü bir vurdu bana. Ben yokum abi. Bir level yeleğin zararı. S S var. Oğlum kalkan mı açtın cidden? O kadar mı korktun ya? Alt tarafı arka lastiğini aldım, bir de H S attım ya beyefendi hani. Hani beyefendi bu arada ben göstermem yeleğin kendine hayrı yok. Bir level yeleğin vardır ama yani vardır. Öyle bir şey. Ben ne yapacağım burada? Hangar boş gibi ya, dur bakayım. Şu hangardan bir yelek alabilirsem güzel olur. Şu an yani bayağı acil yeleğe ihtiyacım var ya. Bura lootlanmış, kapılar açılmış. Aga boş yer nereyi bulacağım ki ben? O jip oradaysa o kulübe doludur. Ee, bayağı sıkıntı ya. Şu an bana acil yelek lazım derken burada da bir tane yatan var. Abi sıfırını buldum. Bir de oyunun ses olaylarını birazcık sanki bozmuşlar. Yani ben ses kasmayı anlamadım abi. Dünkü ses kasan Ferdi bugün kasamıyor ya böyle. Apple'lara bir şeyler olmuş sanırım. Android'de bu kadar sıkıntı yok da. Yani Apple'da abi sesi rahat kasamıyorsun. Ne alaka diyeceksiniz valla ben de bilmiyorum. Hocam bir iki yelek. Vallahi ya. Üç kaskın vardır ama iki yeleğin yoktur. Bir yanda da tırsıyorum buralardan biri çıkacak diye. Burayı başkası da açamamış. Bir de bu kapılar var. Hatta yatan var mı ya? Ben yatayım. Marka. T C marka. Okey, T C markadan bir yelek aldım mı peki? Bence aldım ya. Hani ben normalde bu kadar açıkta gezmem de. İhtiyacım var abi. Yani. İhtiyacım olmasa beni biliyorsunuz. Ben girdiğim yerden çıkmam abi kolay kolay. Sırf şu an ihtiyacım var diye buraya loot'a geliyorum.
Ya normalde abi yok ya, hani şu an bak mesela burada bu loot yapılmaz. Adamın biri gelse, manyağın biri, üç tane de smoke sanki fazla kaçtı ama neyse. Çök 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 çök. Çök çök. Abi al şunu. At bunu. Başka ne var? Şuna da bir açılı alalım abi. Ve alan artık verecek. Alanı kankam hani bana ya P U B G daha bak bana demedim ya. Hani daha devamını getiremedi. Bana versen ne olacak? Yani abi ama yani bir kere de bana ver ya. Vallahi bak bir kere olsun. Bu oyunda bir kere de bizim yüzümüz. Niye hiç bizim yüzümüz gülmüyor? Alan nerede abi? Ferdi'nin hep tersinde. Scrim oynuyoruz gene bizde değil. Rank kasıyorum gene bende değil. Her zaman alanı abi düşmana atıyor. Oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Maç sonu bir ve bir kalıyoruz. Adamın üstüne gene ben rushlayıp vuruyorum. Sürekli şey böyle. Oyun beni adama yönlendiriyor. Yani genelde hani şey yok böyle. Aa adam. Hadi Ferdi'ye doğru koşsun o adam. Yok. İlla o ben koşacağım ona. Ben onu vuracağım. Yani genelde böyle oluyor ar- arkadaşlar fightlarımız. O da ben niye böyle oluyor bilmiyorum. Şurayı aldım bu arada. Okey, yerim güzel. Araba geliyor. Ve ölüyor. Yılan tıs. Ben bir yılanım. Ben tıs yaparım. Arkamdan geliyor. Sen zaten gelmesen olmaz. Karşıya gidip loot yapıp geri gelebilir miyim acaba? Azıcık benzinim var ve bununla aşağıya kadar gitmem lazım. Adamın ayaklarını gördüm ama neyse ya, riske atmayacağım. Aşağı eve gitmem lazım benim. Önüm dolu. Okey. Burası zaten boş olursa şaşarım bu arada. Ay senin gibi arabaya tükür. Yapma ya. Ben de sana bomba attım ama kanka. Ya abi buggy niye tam böyle burada çok takla attın ki? Ben ne güzel bak buna da vurmuşsun. Bombayla mı vurdum, şeyle mi vurdum? Bir bakabilir miyim canına? Bak yetmiş üç vurmuşsun abi. Çok güzel döndüm. Ama yani sayın saygıdeğer buggy ee, beni ölüme sürükledi. Çok güzel vurdum. Ama başaramadım ya. Bir de benim bomba alttanmış. Üstten olaydı direkt vurduydum bunu bu arada.
iPhone on birde şey yapamıyorsunuz. Şöyle bir sorun var. Bak bomba azıcık daha gelse ölecek. Şöyle bir sorun var. Bombayı çektiğimde ben ee, tekrar şey yapamıyorum. Yani alttan sonra üste geçiremiyorum ya da üstten sonra alta geçiremiyorum. Böyle bir iPhone on birde bir bug var. Değişik bir bug var. Sorun nasıl çözülür bilmiyorum. Yani oynadığımdan beri böyle diyeyim. Birçok iPhone on birde var bu sorun. Ee, o yüzden başaramadık. Artı altı verdi. Bence güzel puan verdi diye düşünüyorum. Hani yirmi ikinci olmuşum. dört yaşım var ve bence artı altı çok güzel bir puanı. Tekrardan hatırlatmamı yapayım. Sezon ayın yirmi ikisinde salı günü sabah gelecektir. Yani salı günü gece beşte isteyenler ranka başlayabilir. Ben tekli rank kasmaya devam edeceğim. İsteyenler canlı yayınlara gelip tek rankları kaçırmadan izleyebilir. Ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.
Oh, baby, let's go.